Okyanus 9. sınıf kitabında veri 40. seans veri konusunun 4. ve 5. testlerini çözelim. Aşağıdakilerden hangisi veri gruplarını inceleyen, referans alınan ölçülerden biri değildir? Ortanca, aritmetik ortalama, tepe değer, açıklık bunlar hep incelerken ki referans aldığımız değerler ama frekans bir terimin tekrar sayısı olduğu için bunun referans olarak almıyoruz. O yüzden cevap D oluyor. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Bir veri grubundaki verilerin toplanıp terim sayısına bölünmesiyle aritmetik ortalama bulunur. Evet, tam tanımını yazmışlar. Veriler küçükten büyüğe doğru sıralandığında tam ortadaki değere mod değil, medyan denir, ortanca denir. Bu en çok tekrar eden değerdir. O yüzden bu doğru değil. Çeyrek açıklığı üst çeyrekten alt çeyrek çıkarılarak bulunur. Evet, şimdi bu veri konusunda bu başlıkta görmedik ama çeyrek açıklığı da alt ve üst diye ikiye ayırıyoruz. Oradaki açıklıkları hesaplıyoruz. Onların farkı. Dolayısıyla 1 ve 1 ve 3 doğru oldu. E şıkkı. Üçüncü soru. İki farklı çeşit pirincin ortalama fiyatı 2,5. Üç farklı cins pirincin ortalama fiyatı 3,25 liradır. Buna göre bu 5 farklı cins karıştırılırsa ortalama fiyat kaç lira olur? Şimdi arkadaşlar bu birazcık da neye benziyor? Problemler konusuna benziyor değil mi? İki çeşit pirinci karıştırmışım. Ortalama fiyatını bulmuşum. Nasıl yaparım ben bunu? İkisinin fiyatını toplayıp ikiye bölerim. 2,5 bulurum değil mi? İkisinin fiyatını toplayıp ikiye bölünce 2,5 bulurum. O zaman ters işlem 2,5 ile 2'yi çarpınca da bu ikisinin fiyatının toplamının 2 çarpı 2,5'tan 5 TL toplam fiyatının iki cinsinkinin toplam fiyatının 5 TL olduğunu bulurum. Diğer taraftan 3 farklı cinsinki ortalama 3,25 ise ben bu 3 cinsi toplayıp 3'e bölünce 3,25 buluyorsam 3 ile 3,25'i çarparım 9,75 diye bu üçlünün toplam fiyatını bulurum. Şimdi tüm hepsinin toplam fiyatını bulmak için bu ikisininkinin ve bu üçünkinin toplam fiyatlarını toplayacağım. 9,75 ile 5'i toplarsak 14.75 buluruz. Tüm pirinçlerin toplam fiyatı budur. Bunu 2 cins bundan, 3 cins de bundan toplam 5 cins pirinç var. 5'e böleriz ve ortalama fiyatı buluruz. 14.75'i 5'e bölelim. Şöyle 14.75'i 5'e bölelim. 2 kere 5 10. 47'de 9 kere var. 25'te 5 kere var. Ne yaptı? 2.95 yaptı ortalama fiyatı. Böyle hesaplamış olduk hepsini. Dördüncü sorudayız. Bir sınıftaki öğrencilerin matematik yazılısından aldıkları notlar aşağıda verilmiştir. 70, 80, 90. Sınavın standart sapmasını sormuşlar. Öncelikle bu üç öğrencinin aritmetik ortalamasını hesaplamalıyız. Üçünü topluyoruz. Şöyle 150, 90 daha 240 diye. 3 tane olduğu için 3'e bölüyoruz. Aritmetik ortalamamız 80 çıkıyor. Standart sapma formülümüz şu şekildeydi. Karekök açıyorduk. Farkını alıyorduk ortalamayla her bir terimin. 80 ile 70'in farkı 10'dur. Karesini al. 80 ile 80'in farkı 0'dır. Karesini al. 80 ile 90'ın farkı yine 10'dur. Karesini al. Eksi daha da artı olmasının önemi yok. Karesini alınca nasıl olsa artı olacak. Bunu kaça bölüyorduk? Terim sayısının 1 eksiğine. 3 terim olduğu için 2'ye böleceğiz. Şimdi şöyle 100. 100 daha 200 eder. 200'ü 2'ye böldüm. 100 yaptı. Karekök 100 bulduk. Bu da kökten 10 diye çıktığı için standart sapmamız nedir? 10'dur. Beşinci sorumuzda şöyle bir histogram grafiği görüyorum. Diyor ki 2001-2011 yılları arasındaki altın fiyatları verilmiştir. Buna göre bir önceki yıla göre altındaki artış en fazla hangi yıl olmuştur? Şimdi altın fiyatları artışı şöyle bir bakınca en fazla şurada bir sıçrama olmuş. Dolayısıyla en fazla sıçrama 2011 yılında olmuştur diyebiliriz. Altıncı soruya bakıyorum. Altıncı soruda bir dairesel pasta grafiği var. Yukarıda son 10 yıldaki orman yangınlarının çıkış sebepleri verilmiştir. Buna göre hangisi veya hangileri doğrudur diyor. Şimdi çıkış sebepleri şu pembe alan ihmal, dikkatsizlik, kaza. Mavi alan kasıt, kasıtlı çıkarılan orman yangınları. Mor alan nedeni bilinmeyen %15'lik bölünmüş. Yeşil alanda %8 yıldırım nedeniyle çıkan yangınları temsil ediyormuş.
Buna göre hangileri doğrudur diyor. İhmal, dikkatsizlik ve kaza sonucu çıkan yangınların daire grafiğindeki merkez açı ölçüsü 270 diyor. Şimdi ihmal, dikkatsizlik pembeyle gösteriliyor. %72'liğe karşılık geliyormuş. Şimdi %72'liğe karşılık gelen acaba 360 derecede kaç derecelik merkez açısına karşılık gelir? İşte böyle bir doğru orantı kuruyorsunuz. İçler dışlar yapıyorum. 100 çarpı x eşittir 360 çarpı 72 diyorum. Şöyle sadeleştireceğim. 5'e böldüm 20, 5'e böldüm 72. 72'yi 2'ye böldüm 10. 2'ye böldüm 36. Şunu da 2'ye böldüm 36, 5. 36'nın karesi bölü 5 diye bir açı çıktı. Tam sayı çıkmadı yani 270 değil. 36 çarpı 36 bölü 5 diye bir şey çıktı. Bu değer de kesirli bir sayıdır. Dolayısıyla 270 olmuyor. Bir olmadı. İkincisi, nedeni bilinmeyen yangınlar, yıldırım ve kasıt sonucu çıkanlardan fazladır. Nedeni bilinmeyenler mor, %15'e karşılık geliyor. Kasıt sonucu çıkanlar ise maviymiş, %5'e karşılık geliyor. Bunda kıyaslama yaptığımızda evet nedeni bilinmeyenler daha fazla sonuçta %5'i olduğu için bu da doğrudur. Üçüncü seçenek kasıt sonucu çıkarılan yangınların merkez açı ölçüsü 18 diyor. Kasıt de maviymiş, %5'miş. Şimdi %5'e karşılık gelen 360 derecede kaç derecelik merkez açıya karşılık gelir? Burada da içler dışlar yapıyoruz. 100x eşittir 5 çarpı 360 diyorum. Şöyle sadeleştirdim 20. Her iki tarafı 20'ye böldüm. 18. Evet, x 18 dereceye karşılık geldi. Bu da doğru oldu. 2 ve 3 doğru oldu. Dolayısıyla bu da böyle. 5. teste geçelim şimdi de. 5. testte 1. 2. 3. soruları bu şekle göre, grafiğe göre cevaplayınız diyor. Grafik neymiş? Bakalım ne demek istiyorlarmış. Bu grafikte Türkiye geneli süs bitkilerinin ihracatında ilk 10 ülkeymiş. Bunlar süs bitkisi ihraç ettiğimiz ülkelermiş ve kırmızılar 2011 yılı ihraç miktarını, maviler 2012 yılı ihraç miktarını gösteriyor. Mesela Fransa'ya 2011'de 8.800 ihraç ettiysek 2012'de 12.800 ihraç etmişiz. Ne yapmış? Artmış bir yıl sonra Fransa'da. Her bir ülkeninkin ayrı yazmışlar. 2011 ve 2012 yılları sadece. Birinci soru diyor ki 2011-12 ihracat farkının en fazla olduğu ülke.
Şimdi şöyle farklara baktığımızda şu arada hani 4000, şurada çok minik farklar var. Bunlar birbirine çok yakın. Şöyle bir sıçrama olan Yunanistan görünüyor. Gördüğünüz gibi 2011'de çok yükseltmiş, 2012'de neredeyse yarıya düşmüş. En büyük fark 2 yıl arasında Yunanistan'da görünmüş. Bu D şıkkıdır. İkinci soruda 2012 yılında ihracatın bir önceki yıla göre arttığı kaç ülke vardır? İhracatın arttığı ülkeleri temsil edeceğim. Şimdi ne yapmış? Artmış değil mi? Kırmızıdan maviye yükselme olmuş. Fransa'da artmış, evet. Hollanda'da küçük de olsa artım olmuş, evet. Almanya'da olmuş, evet. Bu İtalya'da azalmış. Yunanistan'da azalmış. Norveç'te artma olmuş. Romanya'da azalmış görünüyor. Rusya'da az da olsa artmış. İngiltere'de azalmış ve Danimarka'da azalmış. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 ülkede bir önceki yıla göre artış tespit ettik. Üçüncüsü 2011-2012 yıllarındaki ihracat rakamlarının değişmediği ülke hangisidir? İki yılda da aynı miktarda ihraç satışı yaptığımız şurada hemen Rusya bakın aynı. Ne artmış ne azalmış. Pardon, Romanya'ymış. Romanya o zaman her iki yılda aynı değer olduğu için D şıkkı oluyor. Şimdi devam edelim testin dördüncü sorusunda. Şöyle bir çizgi grafiği görüyoruz. Yukarıdaki bir şirketin borsadaki durumuna ilişkin çizgi grafiği verilmiştir. Buna göre soruları cevaplayınız diyor. Borsada aylar boyunca şirketin değeri artmış ya da azalmış. Böyle bir grafiği var arkadaşlar. Şirket hisselerinin en değerli olduğu ay hangisi diye soruyor. Şimdi şöyle dönüp baktığımda şirket hisselerinin en yüksekte olduğu ay gördüğünüz gibi Mayıs ayı görünüyor. Dolayısıyla en değerli olduğu ay Mayıs'tır diyebiliriz. Beşinci soruda şirket hisselerinin değerinin en düşük olduğu aydan bahsetmiş. Şöyle bakıyorum, en dip değer şunların içinde Ocak ayı görünüyor. Dolayısıyla en değeri düşük olan Ocak ayı var hissesinin. Altıncı olarak şirket hisseleri en fazla hangi iki ay arasında değer kazanmıştır? Bu yükselişe geçtiği, en sivri yükselişin olduğu zamanı bakacağız. Şöyle azalmış, artmış, artmış, azalmış, şöyle hafif bir artma olmuş. En sivri yükselen şu Nisan'dan Mayıs'a geçtiğimiz zaman oluyor.
Ekranın gelmesini bekliyorum. Bu şekilde.